Neden Karşıyaka?
Çok modern, herkesin fikrine saygı duyulan bir yerde yaşıyorum.
Diğer semtlerle kıyaslanıldığı zaman e, Karşıyaka'yı ayıran özellikleri nelerdir?
Dediğim gibi her fikre saygı duyulan insanların birleştiği bir yer burası.
Eyvallah. Mutlu musunuz Karşıyaka'da yaşamak?
Çok.
Eyvallah.
Kar, e, Karşıyaka'da yaşayıp Karşıyaka'da ölmek istiyorum.
Gelin böyle çocuklar. Teşekkür. Gitme gitme bir dakika. Nereden seyredeceksin röportajı? Burada.
Teşekkürler.
Neden Karşıyaka?
Hep hep Karşıyaka, Karşıyaka.
Vay.
Kafsin kaf.
Vay diyorsunuz. Peki ne, nedir Karşıyaka'yı diğer semtlerden ayıran özellikleri?
Otuz beş buçuk. <laughs> Evet.
Diyorsunuz. Mutlu musunuz Karşıyakalı?
Çok doğma büyüme Karşıyakalıyım.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Nereden takip Yukarı bak, yukarı yukarı bana bak bana.
Ben çiçek gibi bir ülke ben ben çiçek gibi bir ülke istiyorum.
Nasılsın? Wow. On numarasın sen.
Çevirmiş demiş olsun.
Aferin sana. Ne olacaksın büyüyünce? Polis mi olacaksın?
Bilim insanı.
He?
Bilim insanı.
Bilim insanı sen?
Ben de bilim insanı.
Aferin sana. Başarılar diliyorum. Merhaba. Gelin böyle. Neden Karşıyaka? Gel böyle, böyle gel.
Neden Karşıyaka? Babamın memleketi bu.
Diyorsun.
Diyorum, evet öyle. Evet, ben İngilizim aslında.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
İngiltere'den geliyorum.
Çok mu seviyorsun abi Karşıyaka'yı?
Evet tabii çok seviyorum. Şuraya bak.
Peki abi şimdi siz yabancı ülkeleri de biliyorsun.
Aha.
Nedir abi Karşıyaka'yı diğer gördüğün yerlerden ayıran özelliği?
Özelliği ee, insanların sıcaklığı bence. Yani herkes bur- burada çok yardımsever, çok e, yani çok samimi. Çok seviyorum bunu.
İzmir zaten genelde öyle.
Evet, evet.
Aynen.
Karşıyaka'nın özelliği o bilmiyorum. Yani o da öyle. O da öyle, değil mi?
Peki abi İzmir'in başka semtlerine de gittin mi, gezdin mi?
Biraz evet.
Nereleri gördün mesela?
Yani şöyle turist yerleri gördüm tabii, Alsancak gibi e, şey. Aslında şu anda ben Karataş'ta oturuyorum.
Öyle mi?
Aha, asansöre çok yakın bir yerde.
Tamam.
Evet.
Eyvallah.
Hı, tamam, rica ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eyvallah.
Karşıyaka modern, seviyorum. Her türlü insan var, herkes burada eşit.
Evet.
Seviyorum Karşıyaka. Modern olduğu için seviyorum.
Baksanıza şu kalabalığa, değil mi?
Modern olduğu için seviyorum. Atatürk'ün şehri olduğu için seviyorum. İzmir'de bulunduğu için.
Eyvallah. Peki e, diğer semtlerini de biliyorsunuz İzmir'in, değil mi?
Evet, evet.
Bana birkaç örnek sayar mısınız?
Ee, diğer semtleri Bostanlı, Konak.
Evet. Evet.
Yani İzmir'in her yerini seviyorum.
Alsancak.
Alsancak. Ama diğer semtlerine daha çok yatırım yapılması gerek.
Nedir Karşıyaka'yı onlardan ayıran özellikleri?
Karşıyaka'yı onlardan ayıran burada e, buradaki insanların daha modern olması, daha insancıl olması, sokakta daha rahat yürüyebilmeniz, kimsenin kimseyi rahatsız etmemesi, sahilde istediğiniz gibi oturabilmeniz, ister çay için ister alkol alın, kimsenin kimseye müdahale etmemesi, kimsenin birbirini ayırmaması. En güzel özelliği bence bu. Yani burada insanlar birbirini ayırt etmiyorlar. Kimse de kimseye karışmıyor. Burada özgürsünüz.
Harika.
En güzel yönü bu.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gitme.
Abla, az önce ablanın dediği gibi insanları bayağı modern, hiçbir şey karışmıyorlar. Bu yüzden Karşıyaka.
Eyvallah.
Ama öbür taraflarda bayağı karışıyorlar insanlar.
Başka yerlerde. Her yerde değil de tabii.
Evet. Az, her yer değil. Mesela örnek vereyim, Yeşilyurt gibi.
Oo. Sen nerede oturuyorsun?
Ha?
Burada. On numarası. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ ol. Nereden takip edeceksin?
Ya nasıl? Bilmiyorum ben de.
Nerede oturuyorsun?
Karşıyaka'da.
E, seviyor musun Karşıyaka'yı?
Evet, çok seviyorum.
İşte o yüzden diyorum, neden Karşıyaka? Çok mu güzel geliyor sana?
Çok güzel geliyor, evet.
Ne, her aradığını bulabiliyor musun Karşıyaka'da?
Evet.
Özgür müsün?
Evet, özgürüm.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Bitti sen.
Ben de mutluyum. Açıkçası Karşıyaka'da neredeyse e, bazı A V M'lerde olmayan e, bazı dükkanlar var. O yüzden yani seviyoruz yani burayı.
Komple çarşı kocaman. Bir A V M yani, değil mi?
Yani e, sahili de var.
Evet. Oh mis.
Deniz manzaralı. Çok güzel, mis gibi.
Harika, şahane.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Gitmeyin. Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl gidiyor hayat?
İyi.
Karşıyaka'da olmaktan mutlu musun?
Evet.
Evet. Çok, seviyor musun Karşıyaka'yı?
Evet.
Nerede oturuyorsun?
Mavişehir.
Mavişehir.
O süpersin. Ee, Karşıyaka çok keyifli, çarşısı kocaman değil mi? Büyük. Her aradığını annen senin için arayıp bulabiliyor değil mi?
Evet.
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 Süpersin. Bir de annene sorayım mı?
Olur.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Neden Karşıyaka? Yaşanılabilecek en güzel ilçe. Özgür. Kimse kimseye karışmıyor.
Evet.
Yani olayların az olduğu gerçekten.
Sakin ilçe mi diyebilir miyiz?
Ee, sakin. Sakin ilçe, evet. Ee, daha böyle ım, kimsenin kimsenin özgürlüğünü kısıtlamadığı bir ilçe yani, güzel, rahat, huzurlu, keyifli yaşanılabilecek bir ilçe.
Eyvallah. Eyvallah. Sizce e, diğer semtlerden e, Karşıyaka'yı ayıran özellikleri nelerdir?
Ee, bence e, yani daha böyle ileri görüşlü olması insanların, dar e, görüşlü olmaması, ileri görüşlü olması, Atatürkçü olması, bence lider, e, laik düşünmesi, özgürce düşünmesi.
Hı.
Yani bence bunlar. En başta da yani Atatürkçü düşünmesi.
Süpersiniz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Nereden takip ediyorsunuz?
Abi neden Karşıyaka? Çünkü sporun kalbi Karşıyaka.
Bir.
Bu bir abi.
Başka?
Daha sonra abi çekici bir yer yani. Nasıl söyleyeyim, her yer dolu böyle.
Evet.
Her yerde nasıl söyleyeyim güzel yerler var. Gezmesi keyif veriyor yani.
İnsanın içini...
İnsanın içini açıyor abi. Göztepe nere ya?
Evet.
Göztepe nere abi?
Eyvallah. Peki abi e, sen Karşıyaka'da yaşamaktan, burada mı yaşıyorsun abi sen?
Evet. Abi burada yaşamıyorum ben. Bornova'da yaşıyorum.
Ama buraya geliyor musun sık sık?
Buraya geliyorum abi.
Burada olunca mutlu mu oluyorsun abi?
Mutlu oluyorum tabii abi.
Keyif alıyorsun.
Keyif alıyorum abi.
Eyvallah. Sağ ol.
Allah abi.
Mutluluğun daim olsun. Teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Sendeyim.
Neden Karşıyaka? İlk önce abi Karşıyaka'da doğduk. Biz Karşıyakalıyız abi.
Eyvallah.
Neden abi? Şimdi vallahi bilmiyorum, benim üç günüm biraz daha Karşıyaka'ya yönelik abi. Ya öyle böyle değil. Ben mesela buraya vapurla geldim abi, içime bir huzur geliyor yani. Saat ona kadar ben burada kalırım abi ya.
Kalınır yani.
Kalınır abi. Zaten sporun kalbi de Karşıyaka abi.
Sabaha kadar bile kalınır abi. Eyvallah.
Kaf kaf kaf. Sin sin sin. Kaf sin kaf sin kaf.
On numarasınız çocuklar.
Abi.
Eyvallah.
Abi öncelikle ben Karşıyaka'lıyım zaten. Buradan abi sabah sırf maçı izlemek için vapurla geldik abi konaktan. Karşıyaka abi zaten bir kere sporun kalbi bir yer.
Sence Karşıyaka'yı diğer semtlerden ayıran özellikleri nelerdir abi?
Abi insanı, kesinlikle insanı.
Nedir abi, özellikleri nelerdir?
Özellikleri abi dolu abi.
Bir saniye efendim.
Karşıyaka abi çok dolu bir yer. Her tarafta mağaza var, o var, bu var. İstediğim her şeyi yakınca bulabiliyorum.
Koskoca bir A V M, açık A V M.
Evet. Açık A V M.
Diyebilir miyiz abi?
Açık çarşı abi.
Eyvallah. Sen değil mi abisinin gülü?
Abi bence Karşıyaka çok insanlarıyla çok güzel bir yer gerçekten. Ee, diğer etrafları böyle güzellikleri çok güzel bence. Güzel. Yani böyle.
Kaf kaf kaf.
Sen?
Sin sin sin. Kaf sin kaf sin kaf. Kaf kaf kaf. Sin sin sin. Kaf sin kaf sin kaf. Kaf.
Stat istiyoruz önce, değil mi?
Verilen sözler tutulmadı abi. Karşıyaka stadını istiyor.
Gitmeyin.
Karşıyaka stadını istiyor.
Abi
onu söyleseydik
bu arkadaşı ben
Kalbi.
İzmir'in kalbi.
İzmir'in kalbi.
Karşıyaka için.
Evet.
Her aradığınızı burada bulabiliyor musunuz? Kendinizi Karşıyaka'da olduğu zaman nasıl hissediyorsunuz?
Kendimi de kaybettiğim zaman burada buluyorum.
Vay, süper.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki, Gitme bir dakika. Karşıyaka'yı diğer semtlerden sizce ayıran özellikleri nelerdir?
Kalpsiz insan yaşayamaz, Karşıyaka'sı da İzmir olmaz.
Diyorsun.
Bu kadar.
Hemen sizleyeyim.
Teşekkür
Almayayım diyorsun. Teşekkür ederim.
Seviyoruz İzmir'i, Karşıyaka'yı. Güzel burası. O yüzden.
Her zaman gelir misiniz yoksa burada mı yaşıyorsunuz?
Burada yaşamıyoruz. Arkadaşlarımla öyle dolaşmak için güzel.
Gezmeye.
Burada olmaktan keyif mi alıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Koskoca bir A V M gibi değil mi yani? Açık A V M.
Evet.
Her aradığınızı burada bulabiliyor musunuz? Yiyecek, giysi. Her şey var gibi sanki.
Evet.
Var, var yani.
İnsanları da güzel.
Eyvallah. Peki e, sence e, Karşıyaka'yı diğer semtlerden ayıran özellikleri nelerdir?
Ya gezecek çok yer olması bence ya. Bir sürü alternatif var. İşte yemek olsun, giysi olsun, oturmak için. Güzel.
Sendeyim. Ayıran özellikler.
Ee, arkadaşlarımla denize karşı oturabilmek, istesek sokağa girip gezebilmek.
Daha mı özgür hissediyorsun?
Evet, daha özgür, daha az sıkışmış hissediyorum.
Sen değil, e, seni ayıran özellikler.
Evet. Her yere çok yakın. Yani ulaşım, toplu taşıma olsun.
Burhan abi.
Ayrıca A V M gibi e, bizi darlamıyor yani. Üstümüzde bir baskı yok. Açık hava. O yüzden güzel burası.
Daha mı güvendesin ve daha mı özgür hissediyorsun?
Evet.
Eyvallah, sağ ol. Sen değil.
Mağaza çeşitliliği açısından, mağaza çeşitliliği açısından çok zengin yani.
Bizim bu taksi kapı var ama.
Ee, işte arkadaşlarımızla gezebiliyoruz hani deniz kıyısında.
Nerede o abi?
Ee, istediğimizde izbana biniyoruz, istediğimizde vapura.
Hakan sen biliyorsun bro be.
Böyle.
Teşekkür ederim.
Bu hani biz hani
En keyifli zamanlar sizlerin olsun.
Teşekkür ederim.
Neden mi Karşıyaka? Hasan.
Seviyoruz abi.
Abi tek tek alayım.
Tamam. Söyle.
Seviyorum, ölüyorum.
Neden abi?
Manitalarına. Manitalarına.
Diyorsun.
Diyorum abi.
Kızlar çok güzel abi.
Peki onlar da seni sizi seviyor mu abi?
Evet.
Abi ayıpsın. Bir bakışım yetiyor yani. Şöyle bir bakış atsam direkt yetiyor yani, anlıyor musun?
Diyorsun.
Kanka abi yürü bakayım şuradan.
Gözler, gözler yakıyor. Şöyle yürüme diyorum sana falan şöyle. Yetiyor yani.
Evet.
Her zaman ötüyor abi.
<laughs> Sen ne diyorsun abisi?
Ben diyorum ben katılıyorum ona abi. Ee, buna katılıyorum. Aynı.
Abi her zaman geliyor musunuz?
Her zaman, her Allah'ın günü buradayız.
Her zaman.
Her Allah'ın günü. Her
Vallahi.
Sabah akşam buradayız.
gün buradayız, evet.
Sahildeyiz.
Abi ne iş yapıyorsun sabah akşam buradaysan?
Allah öğrenciyim abi.
Öyle. Sen?
<laughs> Abi ben e, sökülecek kırıyorum. Çatapata sökülecek.
Oo.
Demir sıkı, e, kesiyorum.
Evet.
Akşam oldu mu da burayı damlıyorum.
Damlıyorsun abi.
Evet.
Burası senin motivasyon merkezin.
Evet, tam bu motivasyon merkezimiz burası.
<laughs>
Ee, aynı şekilde manitalarımızın olduğu yer.
Eyvallah. Ama böyle şey.
Evet, bak şu an siyahıma büründüm.
Evet abi.
Maviye büründüm. Bak beyaza büründüm senin için. Bak bu da senin için bak. Siyahlı beyazlı. Altım siyah, üstüm beyaz. Senin için bu da bu arada. Evet.
Tamam artık
Ee,
Değil mi abi?
yeter yeter.
başka soracağım bir şey var mı?
Abi hiç etkilenmedim.
Nasıl ya? Sen ciddi olamazsın.
Bayağı abi etkilenmedim abi.
Sen bence etkilendin.
Evet. <laughs>
De, anladım çünkü gözlerinden anladım.
İzleyiciler de etkilendi mi? Sor bakayım.
Tamam, eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Tamam mı abi? Ne demek?